Neredesin Sela? Ay ne oldu?
Ay çok fenayım.
Ne oldu?
Çok fenayım, arabayı çaldılar.
Aa, nerede? Kapının önünden mi?
Yok yok yok. Beni arabadan çıkarttılar yaka paça. Ay çok fenayım, şoktayım ay.
Ay canım, gel kocam, gel beyim.
Ay.
Gel benim canım. Gel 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 gel.
Ay ay ay. Oh oh.
Ay baba arabayı çalmışlar.
Ya.
Ya.
Selahattin.
Ay, ay, ay. Kız ne çektiniz yine be? Bir durun artık. Her gün bir flash haber çıkıyor bu evden.
Ay bu da mı burada?
Selahattin'i zorla çıkarıp atmışlar, arabayı alıp gitmişler babaya.
Evladım. Ah!
Beni yaka paça döve döve bir paçavra gibi kenara attılar.
Vah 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 vah.
Olay kaç sularında oldu?
Demeyecek.
Nerede oldu?
Tarla başında. Tarla başının arka sokaklarında. Işıklar yanıyordu, durdum ışıklarda. İki tane adam geldi. <laughs> İn lan aşağı, in lan aşağı dediler.
Eşkalleri neydi?
İki tane böyle iri yara.
Sarışın, esmer, bıyıklı, bıyıksız.
Pilot resmi mi çizeceksin Vasfiye teyze? Ha? Ya 5 değil 3 saniyede oldu bitti her şey ya. <laughs> Gülistan. Ay Gülistan vallahi çok fena yaptılar bana ya. Ben ayaklarımdan tuttu birisi dışarıya sürükledi. Öbürü de geçti direksiyona. Gazladılar gittiler.
Ay sen bir su iç oğlum.
Çok fenayım babacığım, çok fenayım. Ama tabii şimdi cana geleceğine mala gelsin değil mi?
Polisi arayın.
Polisi karıştırmayın lan dedi adamlar. Çoluğunuzu çocuğunuzu bulup vururuz dediler.
Trafiğe atsaydık arabayı.
Arabayı bu gece parçalayıp satacağız dediler babacığım. Biz yedek parça mafyasıyız, çok leşimiz var dediler. Bizim canımızı sıkma, seni de böyle böyle parçalarız, satarız dediler. <laughs>
Al evladım.
Sağ ol anacığım, sağ olasın.
3 saniyede mi dediler bunları?
Şimdi hatırladım. Ayakkabılarımdan tuttular. Sırf eziyet olsun diye. Böyle sürüklediler, sürüklediler, sürüklediler. O ara anlattılar işte.
Görüntüler mobeseye takılmıştır.
Yok yok, mobese yoktu orada.
Ayakkabılarda parmak izi kalmıştır.
Vasfiye teyze! <laughs> Ya Vasfiye teyze, burada harcanıyorsun sen ya, harcanıyorsun. Sen gidip Amerika'da bu seri katilleri falan bulsana Vasfiye teyze. CSI Vasfiye. Ay Vasfiye, ay Vasfiye. Ay Vasfiye, ay.
Polise bir haber verseydik yahu yine de.
Adamlar tehdit ettiler diyorum babacığım, tehdit ettiler. Ben aslan gibi Orçun'umu ve daha doğmamış bebeğimi riske atamam. Ben ailemi 50 bin lira için tehlikeye atamam.
Ne? 50 bin mi? Ah, o ne?
Arabanın ikinci el fiyatı işte canım.
Ay demek o arabayı çaldırmayıp sataydın. İyi kötü değirmenini döndürürdün Selahattin. Yazık.
Ne satması ya? Niye satıyorum ben arabamı ya? <laughs> Canım ya, canım. Çok fena yaptılar beni, çok fena yaptılar.
Ne işin vardı tarla başında Selahattin?
Geçiyordum.
Arabayı mı satacaktın?
Ne alakası var ya?
Sorularıma cevap ver. Ne işin vardı tarla başında Selahattin?
Bir şey alacaktım.
Ne alacaktın Selahattin?
Ananın alacaktım. Bu ne ya? Sorguda mıyız ya? Sorguda mıyız lan? Tamam, itiraf ediyorum Vasfiye teyze. Yaşlı, ufak tefek dedikoducu kadınları kaçırıp, lime lime kesip, dipfrizde saklayıp, <laughs> özel günlerde ızgara yapıp yiyorum. Oldu mu?
Mayıl mıy mıy.
Ya bırakın Allah aşkına, adam bir nefes alsın ya.
Hep iyi niyetimden Gülistan.
Ne didindin be Selahattin, 3-5 kuruş kenara koyacağım diye. Hayır, kime neye harcadıysan olmadı yazık. Hayattaki tek servetin lüks arabandı. Onu da cıvıl cıvıl Beyoğlu'nun tek mobesesiz karanlık ve ıssız sokağında nedense eşkallerini bir türlü görmediğin adamlar çaldı. Ay bildiğin bahtsız bedevi bu be. <laughs>
Evet. Kimin uğursuzluğuysa artık. Ay, ay, ay çok fenayım ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.